Merhaba, Günün İçinden kanalına hoş geldiniz. 26 Eylül 2021 Pazar günü. Günlük Covid-19 hasta tablosu. Bugün toplamında Türkiye genelinde test sayısı 341.221, vaka sayısı 25.861, vefat sayısı 228, iyileşen hasta sayısı 24.875. Birinci doz uygulama 53 milyon 443 bin 24, ikinci doz uygulama 43 milyon 560 bin 247, üçüncü doz uygulama 10 milyon 134 bin 137. İlk 10 ilimiz Kırıkkale, Amasya, Muğla, Eskişehir, Çanakkale, Ordu, Edirne, Balıkesir, Burdur, İzmir. Hepsi mavi. Son 10 ilimiz Şanlıurfa, Mardin, Bitlis, Batman, Muş, Diyarbakır, Siirt, Ağrı, Bingöl, Şırnak. Bunlar da kırmızı renk. Günlük vaka oranımız ise 7.58.